Duyunca çok şaşıracağınız on beş bilgiyi sizin için derledim. Hazırsanız videoya geçelim.
Dik durmaları için Çin'deki askerlerin yakalarına iğne konulur. Burun ve kulak büyümeye devam eden iki organdır. Karıncalar on iki saatte bir sekiz dakika uyurlar ve uykularında beyin fonksiyonları oldukça aktiftir. Hava kabarcıklı naylonlar dokulu duvar kağıdı olması için üretilmişti. Ancak bu girişim başarısız olunca kaplama malzemesi olarak kullanıldı. Araştırmacılar yarasaların istedikleri yarasaya bireysel olarak seslenebildiklerini ve tartışma yaşadıklarını söylüyor. Sevdiğiniz biri sizi reddettiğinde beyniniz fiziksel bir acıya verdiği tepkinin aynısını veriyor. Geçen yıl A B D'de Rombie Corporation isimli firmadan G P S cihazları çalınmış. Firma cihazların yerini takip ettikleri için hırsızlar birkaç saat içinde yakalanmış. Bazı verilere göre insanlık tarihi boyunca milyonlarca insan sıtma yüzünden ölmüş. bin sekiz yüz doksan altı yılında psikolog George Stratton invertoskopu icat etti. Bluetooth kelimesi mavi dişli demek olan Bluetooth kelimesinden geliyor. Japonya İmparatoru Akihito iki bin on dokuz Nisan ayında tahtını varisine teslim etti. iki yüz yıl içinde tahtını devreden ilk gönüllü oldu. Ashton Kutcher on üç yaşındayken hastane balkonundan atlayarak intihara teşebbüs etti. Tarih boyunca İngilizlerin işgal etmediği yirmi iki ülke var. Bu ülkeler ise Andorra, Belarus, Bolivya, Burundi, Çad, Kongo, Guatemala, Orta Afrika Cumhuriyeti, Fildişi Sahili, Kırgızistan, Lüksemburg, Mali, Liechtenstein, Marshall Adaları, Monaco, Paraguay, Tacikistan, Özbekistan, Vatikan, İsveç, Sao Tome ve Principe. Dünya nüfusunun yarısından fazlası pirinçle besleniyor. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide Golden Gate Köprüsü ellinci yılını kutlarken köprünün tam orta kısmı ağırlık yüzünden çöktü.
Siz bu bilgiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.